Metrokey VIP turnuvasında kıyasıya mücadele devam ediyor. Ankara'da hava durum. 101 VIP kilometre yeni bir telefon alırım 101 ok ev havama atarım Sağ salın sola salın bir caka atarım Taşlar dizer hep büyük oynarım Vay anam, üzülme bu ele Oyun hemen bitmez 101 ok ev Rakipler güçlü olsa ne yazar söyle Dostum beni kim tutar Vay anam, ben usta mıyım be Vay anam bu nasıl şans böyle İstakalar devriliyor bir sabit. Hadi kız sana bakıyor Çekili yoldan ustalar geliyor Aa! Bas, gaza, bas gaza, haydi bas gaza. Herkes oynuyor burada Yüz bir okey VIP Eğlencesi bitmiyor ki Bas gaza, haydi bas gaza. Herkes oynuyor burada Yüz bir okey VIP Eğlencesi bitmiyor ki Sen hemen yazarım Çaktırmadan emoji atarım Güzelmişsin be ova Hadi gel beraber iki el atalım Gel beraber oyunlara dalalım Kıvrak dili dolu bir avatar bulalım Grafikler kaliteli sesler bum bum Vay yanımda ova var Umarım yanımda havan bozulmaz İnşallah şimdi meydan okumaz İsmail çek kenara sıra bende Ay bana mı gel hatam değil ki biraz da şans var Taşlarım çok iyi dizmek ise zevkli Ey anam ey babam bu oyun çok keyifli Ne olursun güzel ova Beni bu seferlik affet Bir şans versen devam desen Beni inebilir misin? 101 OK VIP işte burada Bekleme yapma hemen gel Bas gaza, gaza, gaza. Bas gaza, haydi bas gaza. Herkes oynuyor 101 okey VIP. Herkes oynuyor. Eğlence bitmiyor.